Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Abdullah İbni Abbas öğrencisi Ata İbni Rebah'a, ey Ata, sana cennetlik bir kadın göstereyim mi? Cennetlik bir insan göstereyim mi? Ata göster dedi. Abdullah İbni Abbas, şu siyahi kadın var ya, o kadın cennetliktir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Ey Allah'ın Resulü, ben sahra hastasıyım. Dua et ki Allah bana şifa versin. Resulullah ona, eğer sabredersen Allah bu hastalığına karşılık sana cenneti verecektir. Ama eğer dilersen dua ederim, Allah sana şifa ihsan eyler. Kadın, ey Allah'ın Resulü, ben hastalığıma sabrederim, ecrimi Rabbimden beklerim. Ama dua et ki yere düşüp kriz geçirdiğimde, nöbet geçirdiğimde üstüm başım açılmasın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kadına dua etti ve o saatten sonra düşüp bayıldığında dahi kimse onun vücudunu görmüyor, açılıp saçılmıyordu. Kardeşlerim, Allah bizleri hastalıkla imtihan edebilir. Günümüzün kanser hastalığı, diğer farklı büyük hastalıklarla imtihan edebilir. Hastalığı veren de Allah'tır, şifayı veren de Allah'tır. Mümin hastalığa, musibete karşı sabrettiğinde Allah ona cenneti verir. Bu kadının sabrı gibi. Onun için alimler diyorlar ki Allah Celle Celaluhu kula hastalığından dolayı kıyamette verdiği ecri insanlar görünce keşke o hastalık bende de olsaydı diyorlardı. Rabbim bizlere sabır nasip eylesin. Sabredenlerin ecrini Allah tas tamam verecektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.